Rahat edeceksiniz ya.
Kalkalım bey. Buralar bize dar oldu artık.
Kalkalım hanım kalkalım. Biz bunu büyütmek için gecemi gündüzüme kattım ya. İki büklüm oldum, iki büklüm.
Ya baba hadi kurban olayım yeter de hadi kalkın da bavullarınızı hazırlayın. Ya söz bayramdan bayrama geleceğim.
İstemem. Ben hakkımı helal etmiyorum.
Ben de etmiyorum. Hadi bey kalk gidelim.
Kalk hanım kalk. Ee oğlum keser döner, sap döner, gün gelir devran döner. Ektiğini biçeceksin. Çekil oradan.
Gel be ihtiyar gel hadi çık dışarı hadi ya. Gidiyorlar gidiyorlar.
Şükürler olsun ya Rabbim, evimiz artık çok huzurlu olacak.
Oğlum şimdiden sen bavullarını hazırla.
Niye hazırlayacağım ya? Huzur evine gidenler sizsiniz.
İleride senin çocukların da seni huzur evine gönderecek. Sen de yaşayacaksın bunu.
Ha ha kesin kesin öyledir ha ha.
Sen göreceksin.